Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadeler ikinci dersimizdeyiz. Sıfır hariç bütün reel sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. A'nın sıfırıncı kuvveti birdir. sıfır üzeri sıfır ifadesi tanımsızdır. Bütün n reel sayıları için birin, birin tüm kuvvetleri nedir? birdir. birin, yani bunun anlamı birin tüm kuvvetleri nedir? Tüm kuvvetleri, tüm kuvvetleri ya da üssü nedir? birdir. Bütün A reel sayıları için A üzeri bir A'dır. Yani taban istiyorsa iki, iki, iki bin olsun. Birinci kuvvetini alırsan ne olur? Yine sayımız iki bine eşit olur. Yani bir burada etkisizdir. Taban üç milyon bile olsa birinci kuvvetini alsanız, birinci kuvvetini alsanız ne olur? Yine üç milyon olur cevap. Yani birin hiçbir anlamı yok. Eğer üs bir ise direkt sonuç tabana eşittir. Eğer üs bir ise sonuç direkt neye eşittir? Tabana eşittir. X, x eksi bir örnek biri inceleyelim. X eksi bir üzeri sıfır ifadesini inceleyelim. Şimdi bir kere x eksi bir eşittir sıfırdan x eşittir bir dersek. bir dersek buraya birden bir çıktı sıfır. E, sıfır üzeri sıfır ne olacaktır? Tanımsız olacaktır. X eşit değildir bir, bir için nedir? X eksi bir üzeri sıfır daima neye eşittir? Daima ifademiz bire eşittir. Ama x ne olmayacak? Birden farklı değerler olmak zorunda. Çünkü bir bıraktığımız zaman sıfır üzeri sıfır neydi? İfadesi tanımsızdır. O yüzden x bir hariç bütün değerler için sonucumuz nedir? birdir. Gelelim ikinci sorumuza. üç üzeri x kare eksi dört eşittir bir olduğuna göre x'in alabileceği değerler çarpımını bulunuz. Bir kere biz biliyoruz ki nasıl tabanımız yani üs ne olursa sonuç bir olur. Üssün değeri sıfıra eşit olduğu zaman. Dolayısıyla x kare eksi dört eşittir sıfır diyeceğiz. X kare eksi dört'ü attık diğer tarafa dört. Burada x ne çıkar? Bir iki çıkar, bir eksi iki çıkar. İstiyorsanız deneyelim. ikinin karesi ne demek? iki tane ikinin yan yana çarpımı dört. Eksi ikinin karesi demek ne demek? Eksi iki parantez eksi iki ne demek? Eksi çarpı eksi artı iki kere iki dört. Gördüğünüz değer üzere x ne alır? Bir iki alır, bir de eksi iki alır. Çarpımlarını aldığın zaman artı çarpı eksi eksi iki kere iki dört. Cevabımız eksi dört sonucumuz olacaktır.
A birden büyük pozitif reel sayı olmak üzere a üzeri x kare eksi iki x eksi üç eşittir bir olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Yine aynı şekilde a birden büyük. Mesela a birden büyük ne diyelim? iki diyelim. iki üzeri x kare eksi iki x eksi üç eşittir bir desek. Sorumuz yukarıdaki soruya benzer oldu mu? Evet. E buranın biliyoruz ki üslü sayılar kuralında buranın sonucunun bir olmasının tek bir şeyi var. Buranın neye eşit olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. E eşitleyelim. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfırdan çarpanlara ayırma. X buraları çarpımları burayı üçe bir, üç kere bir üç. Çapraz çarpıp topladığın zaman eksi üç x, x ile topladım ne oldu? Eksi üç x ile x ile topladım ne verdi? Eksi iki x. Ortadakini verdi mi? Verdi. Çarpımları burayı verdi mi? Artı çarpı eksi eksi üç kere bir üç verdi. O zaman x eksi üç yanlama yatay alıyorsunuz. X eksi üç çarpı x artı bir. O da ne eşitmiş? sıfır. E buradan x'i sıfıra eşitlersek x eksi üç eşittir sıfırdan. X eksi üç eşittir sıfırdan. X buradan kaç çıkar? üç çıkar. Burayı sıfıra eşitlersek x artı bir eşittir sıfırdan. X biri at diğer tarafa eksi birden. E ne diyor? Toplayın. üç ile eksi bir toplarsa kaç çıkar sonucumuz? iki çıkacaktır. Umarım anlaşılmıştır. Dediğim gibi buranın bir olmasının tek bir şeyi var. O da üssün ne olması lazım? Sıfıra eşit olması lazım. Sıfıra eşitledim. Çarptığım zaman x çarpı x x kare. Çarptığım zaman eksi üç. Çapraz çarpıp topladığım zaman ortadakini veriyor mu? Veriyor. Doğru. Bir de yatay alıyoruz. X eksi üç çarpı x artı bir eşittir sıfır. E burayı sıfıra eşitlersek sırayla x eksi üç eşittir sıfırdan x bir üç çıkar. X artı bir sıfıra eşitlersek x bir ne çıkar? Eksi bir. Ne diyor? Toplamı. E, x bir üç alır. Bir de eksi bir alır. Topladığın zaman da ne olur sonuç? iki olur. Umarım anlaşılmıştır.